Savunma sanayimizi bir araya getiren SEDEC Fuarı'na hoş geldiniz. SASAD olarak stratejik ortak sıfatıyla desteklemekten gurur duyduğumuz SEDEC Fuarı'nın açılışında bir arada olmaktan büyük onur duyduğumu belirterek sözlerime başlamak istiyorum. Savunma alanında ortaya konulan vizyon ve bunu gerçekleştirme iradesi sayesinde dünyanın sayılı ülkelerinden biri haline gelmenin gururunu yaşıyoruz. Savunma sanayi sektöründe dışa bağımlılığın azaldığı, üretimin yerli imkanlarla gerçekleştirildiği yüzlerce projenin hayata geçişine şahitlik ettik. Bunlara ek olarak küresel ölçekte başarımızın en önemli ölçütlerinden biri ise geçtiğimiz yıl yakaladığımız üç milyar doları aşan sektörel ihracat toplamı. Hedefimiz bu rakamı bu yıl dört milyar dolara çıkarmak ve sürekli arttırmaya devam etmek. Bu vesileyle başta hükümetimiz olmak üzere Savunma Sanayi Başkanlığımız ve savunma sanayide faaliyet gösteren tek yürek olan şirketlerimize ve emeği geçen herkese şükranlarımı sunuyorum. Savunma ve Havacılık Sanayi İmalatçılar Derneği SASAD olarak üye şirketlerimiz başta olmak üzere savunma alanında faaliyet gösteren tüm paydaşlara destek olmayı amaçlıyoruz. Çeşitli ülkelerle geliştirdiğimiz işbirlikleriyle sektörümüzün ürünlerini tanıtmayı, ortak amaç ve hedefler doğrultusunda etkinlikler düzenlemeyi sürdürüyoruz. SASAD'ın önümüzdeki dönemde stratejik konumunu daha da güçlendirmek, sektörümüze daha faydalı hale getirmeyi amaçlıyoruz. Bu kapsamda SASAD olarak iki yeni ÜRGE projesi ile üyelerimize destek ve en önemlisi ihracat rakamlarımızı arttırmak için yeni hamleler yapıyoruz. Ticaret Bakanlığı Uluslararası Rekabeti Geliştirme Projesi ile üyelerimizin ihracat yolundaki eksikliklerini tamamlayarak gelişmelerini sağlamak ve ihracat kabiliyetlerimizi güçlendirmek istiyoruz. Projelerimizden bir tanesi sivil havacılık tedarik zinciri üzerine olacak. Diğer projemiz ise daha çok savunma sanayinin ihracatına dönük olarak dönük olacak. Sektöre sağladığımız katkıyı arttırmak için SASAD'ın kurumsal yapısını da daha da güçlendirerek havacılık ve savunma sanayi için, sektörü için çizilen vizyona daha da çok destek olacağız. Sözlerime son verirken SEDEC Fuarı'nın tüm katılımcılara, sektörümüze hayırlı olmasını diliyor, saygılarımı sunuyorum.